Almanya'dan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Gökhan. Artık bu girişe gerek var mı bilmiyorum. Bugün size Almanya'dan bazı garip grup meselelerden bahsetmek istiyorum. Bunların çoğu davranışsal meseleler. Burada buraya geldiğinizde hayatınızda böyle küçük küçük etkileyecek konular bunlar. Ya da gerçekten farklı, yani Türkiye'den tamamen hayatınızı değiştirecek, farklar oluşturacak konular. Ama çok büyük çaplı meseleler değil. Şimdi ilkiyle başlamak istiyorum. Bu beni burada en çok e, rahatsız olduğum konulardan bir tanesi aslında. Ben normalde hayatımda da bir iş yaparken tek bir iş yapmıyorum. Yani bir şey dinlerken bir şey okurum, bir şey bakarken bir şey yaparım. Bu şekilde bir hayatım var. Ee, burada da özellikle kamu dairelerinde ya da ikili ilişkilerde bu, bu sorunu yaşıyorum. Almanların iki işi bir arada yapamamaları konusu beni burada çok zorluyor. Özellikle kamu dairelerinde görüşmeye gittiğinizde bir soru soruyorsunuz mesela. O soruya paralel başka bir soru soruyorsunuz. Hani onu destekleyecek bir soru. Size bakıp e, şu an bunu cevaplamaya çalışıyorum e, cevabı verebiliyor ya da bakışını atabiliyor. Aynı şekilde markette de kasada çıkar, kasadan çıkarken bu şekilde bir e, tavırla karşılaşabiliyorsunuz. Dediğim gibi sokaktaki ikili ilişkilerde biriyle normal bir şekilde konuşurken de bir şey sordun. Ama normal olan onlarınki. Yani anormal olan bizimki. E çünkü biz alışmışız en az iki işi bir arada yapmaya. Şu an dahi aynı şekildeyim ben. E, bu konu beni burada zorluyor. Belki siz de bu konuda zorlanabilirsiniz. Biriyle konuşurken bir soru sordunuz diyelim ya da bir kamu dairesinde. Hemen peşinden ikinci soruyu sormayın. Bekleyin, onun cevabını versin, peşine sorun. Cidden uyarılırsınız bu konuda. Ama daha cevaplamadım ya da bekleyin diye uyarılabilirsiniz. Adam para bozduruyordur o an. Yani ona konsantre oluyor. Burada onlar böyle. Bir garip konu da hediyeleşmekle ilgili. Burada mesela birisi size hediye getirdi torbasıyla, hediye paketiyle. Daha sonradan bu paketi sizden isteyebiliyor. Böyle şaşırmayın buna. E, bu yani bir bireysel bir durum değil. Birkaç şekilde de karşıma geldi. Yani insanlar burada e, hediye ettiği hediyenin paketini sizden geri isteyebiliyorlar. Burada paket kavramı zaten Türkiye'de yeni oluştu. Bu poşetlerin ücretli olması meselesi burada vardı. E, artı insanlar burada zaten sırt çantalarıyla mesela markete şuraya buraya gidiyorlar. Sokakta sırt çantasıyla dolaşıyorlar. Yine bir şey almak üzere olduklarını e, herhalde önemsiyorlar, bilemiyorum. Ama insanlar bazıları hediye ettiği şeyin paketini sizden isteyebiliyor.
İlk karşılaştığımda tabii çok şaşırmıştım ben. Beklediğim bir durum değildi. Daha sonra iki, üç, dört, beş olunca bunlar alıştım. Bu nedir? Ee, bu burun temizliği ya da burun süpürme mi diyeyim, artık çok detaya girmeyeyim. Hani o ihtiyaç tabii. Ee, şekilde biz bir kenara geçeriz. Ee, sessiz bir ortam buluruz o şekilde. İnsanların olmadığı yerde burnumuzu temizlemeye çalışırız. Ama burada e, bu çok gürültülü bir şekilde oluyor. Bizdeki gibi bir çekinme durumu yok. İnsanların içerisinde, çalışma ortamında her yerde insanlar sesli bir şekilde ya da normal sesinde bunu yapabiliyorlar ve bu konuda çekinmiyorlar. Burun temizliği konusunda bir farklılığımız oluşmuş. Sessizlik saatinde bir gıcıklık şöyle var. Normalde işte akşam yirmi iki ile sabah altı arası sessiz olmanız gereken saat dilimi. Bu saat dilimi içerisinde herhangi bir e, alet, matkap, şu bu, bu tarz inşaat işlerine giremiyorsunuz, makine çalıştıramıyorsunuz, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi. E, ki ben bunların hepsini en sessiz almama rağmen e, böyle bir kural var. Hatta yine e, idare tarafından, Hausverwaltung tarafından bu e, uyarı asıldı bizim e, panoya. E, ama bu saat bittiğinde normalde Türkiye'de mesela ne yaparsınız? İşte insanlar bir uyansın, ondan sonra bir başlarız bu işlemlere dersin ama yedide inşaata girilebiliyor. Yani bu saat dilimi sessizlik olduğu için ondan sonraki saat dilimi e, artık gürültü yapılabilir saat dilimi olarak anlaşılıyor ve saat yedide matkaplar çalıştırılabiliyor. Yani buna denk geldiğim için söylüyorum. Böyle bir gıcıklık var. Ama biz ne yapıyoruz? Mesela çocuğun doğum günü olduğunda ya da farklı bir durum olduğunda evde bir gürültü olacak belli. Komşular rahatsız olmasın diye kapıya en azından doğum günümüzün olduğunu belirten bir e, işaret asıyoruz ki ya da daha önceden işte kapıya şu gün bizim doğum günümüz olacaktır diye yazanlar oluyor. Bu da bir incelik. Aklınızda olsun. Bu güzel bir davranış. Burada kılık kıyafet çok önemsenmiyor. Yani sabah bir yere gideceğiniz zaman, markete şuraya buraya gideceğiniz zaman, özellikle kadınlar için söylüyorum, işte kıyafetim, makyajım ne olsun diye Türkiye'de çok önemseniyor da burada çok önemsenen bir konu değil. Kimse kimseye bakmıyor. Bir de zaten buraya gelenlerin ilk fark edeceği şey şu. Berlin şu bu tarafları demiyorum ama bizim bu taraflar diyeyim daha güneyde insanlar gerçekten e, çok eski moda gibi kıyafetleri var. Böyle çok eski tarz giyiniyorlar. Böyle renkli bir kıyafet seçimi yapmıyorlar. Ve ürünler mesela bir birisinden geçen duymuştum. Bir kıyafetine verdiği terzi masrafıyla o, o kıyafeti kaç defa alabiliyormuş ama inat edip ısrar edip o kıyafetini sürekli diktiriyor, yeniletiyor ve o kıyafeti giyiyor. Yani insanlar kıyafetlerinden vazgeçmiyor. Bir de şunu fark edeceksiniz, <laughs> insanlar paçalarını da yaptırmıyor.
E, o çok komik. Sokağa çıktığınızda dikkat edin bundan sonra. İnsanlar aldıkları pantolondan e, aynı fiyata gelen terzi masrafından kaçındıkları için belki e, pantolonların paçalarını da yaptırmıyorlar ve önemsemiyorlar da bunu açıkçası. Almanya'da iki kişiyle, iki kurumla ya da iki yerle aranızı iyi tutmanız lazım. Bir tanesi Finanzamt, bir tanesi de eşiniz. Bunlar önemli. Finanzamt meselesine buraya geldiğinizde zaten öğrenirsiniz. Üçkağıt yapmamanız gerekiyor. Resmi ne varsa bildirmeniz gerekiyor. Schwarz olayına hiç girmemeniz gerekiyor. Ya giren girmiş giriyorlar. Daha sonra bir bakıyorsunuz. E ben artık Almanya'dan sıkıldım, memleketime döneceğim diyenlerin birçoğunda da bu durum var. Yani burada yaptığı illegal durumlardan dolayı erken, genç yaşta normalde emekliliğini bekler insan en azından. Beklemeden Türkiye'ye dönenler vardır, duymuşsunuzdur. Aranızın iyi olması lazım Finanzamt'la. Bir diğeri de eşiniz. E, o da nafaka meselesinden dolayı. Yani bu sözü unutmayın. Finanzamt'la ve eşinizle aranız iyi olsun. E, burada eş, karı, koca fark etmez. Nafaka durumu var. E, insanların birçoğu burada e, boşanma meselesinden dolayı nafaka ödüyorlar. Hani bu normal bir durum ama boşanma oranı çok fazla bir de. Türklerde geçen birisiyle görüştüm, boşanmış birisiyle. Burada boşanmanın biraz bulaşıcı olduğunu söyledi bana. Tabii ironi yaptı ama e, oran çok yüksek ve insanlar çalışan kişi çalışmayan kişi adına nafaka ödüyor. Kadın çalışıyorsa kadın ödüyor, erkek çalışıyorsa onun bir oranı var, puanlama sistemi var. Artı emekliliğinizde emeklilik maaşınızdan da aynı şekilde kesinti olabiliyor. Aklınızda olsun, burada bu iki yerle aranızı sıkı tutun. Ben tabii beklemiyorum böyle bir şey ama burada gerçekten internet yani çok sıkıntılı bir durum. Şu an benim kullandığım paket sırf sıkıntı olmasın diye yani düşük olmayan yüksek hızlı internetim var ve sınırsız, yani hiç bitmiyor. Ama ona rağmen yani binaların içerisinde tamamen gittiği olabiliyor ya da kırsala gittiğinizde orada çekmediği olabiliyor. Bu şaşırtıcı bir durum. Almanya gibi bir yerde internet gerçekten problem olabiliyor. Bu şu sebepten de olabilir. Burada baz istasyonları her yere yapamıyorsunuz. Binaların, balkonların üstüne, içine yapamıyorsunuz burada. Baz istasyonları direkleri var. Merkezde mesela bizim evin yakınında bir yerde var. E, kocaman bir direk ve sırf o amaçla yapılmış bir e, baz istasyonu direği. Gücünü, enerjisini oradan alıyor. E, ama işte internet sıkıntı çok çekmiyor burada. Ben çaycı bir insanım. Çay olmazsa gerçekten yapamayacak bir insanım. Ama burada Almanya'da tabii bazı alışkanlıklar kökten değişebiliyor. Günde en az iki kahve içiyorum şu an. Ee, siz de geldiğinizde böyle olursunuz. Havasından mı suyundan mı insan etkileniyor. Burada herkes kahveci. Ee, bir de kahve alma imkanlarınız var. Bir de uygun açıkçası. Hani bir Starbucks şey modunda değil Türkiye'deki gibi. Ee, Lidl'dan bile alabiliyorsunuz burada. Hemen çıkışta ve çok lezzetli açıkçası. Burada beyaz yaka oranı çok yüksek olmasa da insanlar elinde kahveyle gezebiliyor.
Ben normalde kuralcı bir insanım. Kurallara uymaya çalışırım. Almanya'da da çok fazla kural, tabelalar var. Her yerde tabelalar var ve bunlar çok detaylı. Yani böyle en saf insana anlatır gibi tabelalar oluyor bazı yerlerde. Bundaki mesela aslında biraz kendini korumaya alıyorlar. Ben bilmiyorum, belki fark etmişsinizdir. Sokakta çukur mukur olduğunda ya da bir çalışma olduğunda belediye oraların etrafını küçük de olsa kapatıyor etrafını. Çünkü herkes sigortalı ve orada meydana gelecek bir kazada bir çukura düştü, bir şey oldu. E, tazmin edilmesi lazım. Bu belediyeden olacak. O sebeple kendini korumaya alıyor. E, insanlar da kurallara uyuyor diyebilirim ama ben benim yaşadığım alan biraz daha böyle, yani çok denmez ama bir getto da denebiliyor buraya. Yani e, yabancıların çok olduğu bir yerdeyim ben. Yani bir Fransa'nın gettosu değil ama e, insan topluluğu olarak bakıldığında gerçekten bir yabancı yoğunluğu var burada. E, onun için kurallar biraz esnetilebiliyor insanlar tarafından. Sokağa çıktığınızda işte o kadar bir temizlik yok ya da işte kaldırım taşlarının şekli şuyu buyu biraz farklılık arz edebiliyor. Ama sırf Almanların yaşadığı bölgelere gittiğinizde gerçekten hayran kalırsınız. Düzene, tertibe. E, açıkçası böyle bir fark var. E, maalesef tabii bizden kaynaklanıyor bu. Geçen videoda sessizlik konusuna bir değinmiştim. Onunla ilgili küçük bir şey de söyleyeyim. Yani buradaki sessizlik gerçekten çok aşırı bir sessizlik. Yani neye benziyor biliyor musunuz? Bu geçen aklıma geldi. Şey vardı, Leonardo DiCaprio'nun Inception filminde rüya içinde rüya içinde rüya. İzlemeyenler için garip gelebilir de e, o sahneyi hatırlayanlar varsa eşiyle rüya içinde rüya kısmında bir dünya film içerisinde yaratıyorlardı kendileri. Ve istediklerini yapabiliyorlardı. Yani sokağa çıktıklarında işte gökdelen yapıyorlar, başka şeyler yapıyorlar. Fakat bir zaman sonra bu kadar mükemmel olan bir şeyin insanın gerçeklikten kopardığını düşünerek, e, filmde de zaten öyle devam ediyor senaryo. Yani gerçeklikten kopuyorsunuz. Sokağa çıktığınızda özellikle pazar günü çıkın sokağa, sokak aralarında gezin. Hiçbir insan ve insan sesi yok. Yani o dünya sizin için yaratılmış gibi. Sizden başka kimse yok gibi. O kadar sessiz ki bir yandan hayran kalıyorsunuz. Diyorsunuz ya bu kadar güzel olur mu? E bir yandan da diyorsunuz ki bunda bir sıkıntı var. Yani şuradan bir çocuk koşması lazım. Şurada birisi bağırması lazım. Yani doğal hayatın akışına aykırı durumlar var gibi geliyor böyle. Tabii tercih meselesi. Kimisi belki hep o sessizliği ister. Kimisi de benim gibi biraz hayattan parçalar bulmak ister. Yine geçen videoda bahsettiğim bu konuda yine detaylandırayım. Yalnızlıkla ilgili. Burada insanlar e, yalnız yaşıyorlar e, son anlarında ve yalnız ölüyorlar. Erste Hilfe'yi duymuşsunuzdur, ilk yardım. Bir de Letzte Hilfe diye bir şey var burada. İnsanların yüzde kırkı hastanede ölüyor burada. Letzte Hilfe'de e, hastanedeki son artık size yardım eden, bakım yapan e, bölümle ilgili bir e, kelime diyeyim, kelime grubu. Burada insanlar son anlarını hastanede geçiriyorlar ve hastanede maalesef ölüp hayatları son bulmuş oluyor. Bu haftalık bu kadar. Aklıma geldikçe yine bahsetmek isterim. Haftaya bir konu var aklımda. Almanya'daki yapılacak küçük butik işlerle ilgili böyle bir üç beş meslek sıraladım burada. Yer açmak isteyenler varsa onlarla ilgili fikir verebileceğim bir konu olacak. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.